Geç oldu.
Sen git, ben kalacağım.
Çıkalım şuradan.
Kalacağım dedim.
Masadan adam mı kaldırıyorsun birader?
Kimsenin bir yere gittiği yok. İşine bak sen.
Ben gidiyorum.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Seni sevmek korkutuyor beni. Bu çok belalı bir aşk. Yarısı aşk, yarısı korku.
Vazgeçemeyiz Elif. Vazgeçersek yıllar sonra kendimize verecek cevabımız olmaz. Keşkeyle başlayan bir sürü cümle kurarız ve kahroluruz.
Aşık olmaktan daha kötüsü ne biliyor musun? O aşkı yaşayamamak. Ya göğsünü gere gere görün işte ben bu adamı seviyorum diyememek. Biz ne yazık ki dünyayı değiştirecek kadar güçlü değiliz.
Nereden biliyorsun? Henüz denemedik ki.
İdal kızım gelinlik provasında. Pek bir güzel oldu, sorma Ceylan gözlüm.
Selam söyle.
Bak, İdal'in selamı var. <laughs> Gözlerinin içi gülüyor haspanın. Annen nasıl?
Annem gayet iyi. Senin dediğin hastalıktan çıktı Zeyno Ana.
Öleceğim, kimse inanmayacak.
Düğün için buradan gereken bir şey var mı? Bak hazır gelmişken.
Yok kızım. Her şeyimiz var. Bir sen ve çocuklar eksik.
Bak olursa mutlaka ara, tamam mı?
Selam söyle.
Annemin de selamı var.
Sen de çok selam söyle annene.
Bağış üstüne. Çocuklar ellerinden öper.
Allah'a ısmarladık. Evladım. Canım kızım. Ay parçası gibisin. Kurban olurum.
Burnuma kek kokusu geldi.
Maho! Çabuk dışarı, çabuk!
Ne oluyor ya?
Maho dışarı!
Alt tarafı bir parça kek istedik.
Uğursuzluktur oğlum.
Kim uğursuz, ben mi?
Seninle alakası yok. Hadi dışarı.
Kek istemek mi uğursuz?
Hadi Maho.
Üf be Maho, amma kalın kafalısın he.
Düğünden önce gelinlikli kız görünmez, anladın mı? Hadi, hadi.
Siz onu Seyit enişteme söyleyin.
Leyla götür şunu mutfağa. Tıka ağzına bir parça kek. Çenesi kapansın hadi.
Oldu hanımım. Gel hadi benimle, gel.
Cemal Bey, amcanız sizi görmek istiyordu.
Tamam, sonra görürüm.
Buyurun Cemal Bey.
Muhasebe müdürü nerede?
Hakkı Bey'in yanında efendim.
Veznedar?
Bu sabah işten çıkarıldı.
Çıkarıldı mı? Neden?
Bilemiyoruz efendim, Hakkı Bey'in talimatı. Hakkı Bey ayrıca sizi görmek istiyor.
Tamam, anladım.
Şuraya bak, doya doya İstanbul. Gördüğüm her insana dokunmak istiyorum.
Sakın dokunma, yanlış anlaşılır.
Aa.
Anne ya, İdel'e aldığınız yüzük çok hoş ya.
Aa, umarım sever. Aa, ee.
Ne oldu?
Hakkı'ya da bir şey almak lazım. Doğum günümde biliyorsun bana kolye aldı.
Kolye aldı, parti düzenledi, havaalanına götürdü.
Beni de maça götürecek. Bundan sonra adamım Hakkı, laf söyletmem.
Laf söyleyen yok zaten.
Ya anne, farkında mısın? Hakkı amca sana jest yapmak için hiçbir fırsatı kaçırmıyor. Ne kadar iyi bir insan.
Gerçekten çok iyi bir insan, sağ olsun.
Halbuki ondan çok korkmuştuk.
Bak şurada bir gümüşçü var. Belki bir şey bulursak Hakkı'ya, ne dersin? Hadi.
Çıkışta hamburger yiyin.
E girdiğimizde de yemiştin.
Hem girişte yiyeceğim hem çıkışta. Bütün hamburgerleri bitireceğim. Stok yapacağım kızım, stok.
Deve olsan neyse, onlar örgüçten yiyor.
Hmm, aman ne komik.
Hı.
Hadi gelin.
Delireceğim Hakkı. Cemo yok ortada. Dün gece sabaha karşı geldi. Kahvaltı etmeden fırladı gitti.
Her yere haber saldım. Fabrikaya gelmiş bir ara, üç dakika sonra çıkmış. Çıkacak bir yerden çıkmasına da.
Aman Hakkı, gözünü seveyim. Sakın görürsen kötü bir söz etme.
Ya niye edeyim abla? Düşmanı mıyım ben onun?
Neyse, hadi hadi ben gidiyorum.
Ablam! Ablam! Haber alırsanız arayın beni.
Bir bu eksikti başımızda.
Bunu daha sık yapalım.
El ele tutuşmayı mı?
El ele tutuşup kaçmayın.
Nereye kadar kaçabiliriz hiç düşündün mü? Yakalandık bile. Merhaba Hakkı.
Merhaba Elif. Gittiğinden beri konuşamadık. Ablam söyledi annen iyiymiş, sevindik.
Evet iyiyim. Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ne olsun? Uğraşıyoruz işte. Dışarıda mısın? Sesler geliyor.
Evet.
İyi hadi ben tutmayayım seni.
Tamam, yarın zaten dönüyoruz. Görüşürüz.
Hayırlı geceler.
Efer beni Gurbetiye beke.